Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, dört yüz elli S R hakkında size ufak bir video çekeceğim. Yani inceleme değil, inceleme dersek e, yani çok inceleme aslında ama çok detaylı bir inceleme olmayacak. Çünkü yani ufak tefek bir acelem var. Öyle dedim hani ayaküstü bir video çekeyim falan filan diye. E, hazırda manzara da güzelken. Arkadaşlar e, motorun tasarımını zaten hepiniz biliyorsunuz. Yani öyle çok tasarım üzerinde durmayacağım. Ee, yani zaten benim videomu izleyenler de bunu daha önce de görmüş insanlardır, kitlelerdir. O yüzden tasarım arkadaşlar beyazı bu şekilde. Ben onu ekstra hiçbir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi şu şekilde duruyor. Arkadaşlar yani bakıldığında tam böyle bir e, yani yarış motoru diyebileceğim tarzda bir motor. E, duruşu, görünüşü falan vesaire gayet güzel. Şöyle arkadan baktığımız zaman çok şık duruyor. Farlar zaten, sinyaller, her şey L E D. Motorda ampul vesaire bir şey yok. Ee, görüyorsunuz. Sinyaller arkadaşlar aynalara entegre edilmiş. Şu şekilde. Gayet güzel, hoş görünüyor. Farlar zaten L E D. Tamamı şöyle bir gündüz farımız var. Açılış animasyonunu size göstereyim. Arkadaşlar motorda güzel özellikler var. Şöyle bir takıp açalım. Bakın. Orada göründü mü bilmiyorum. O yüzden bir daha deneyeceğim. Şöyle kapatalım. Evet, görünmüştür diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar bakışları motorun yani böyle çok sinirli gibi bakıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Dörtlüler de bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel. Fark edilir. Böyle yani Honda'larda, Yamaha'lardaki gibi yani ne buradan böyle çıkmış şey gibi, boynuz gibi. Ne farklı bir şekilde ne şöyle gövdeye yedirilmiş, aynalara yedirilmiş. Gayet de güzel duruyor. Arkadan bakıldığımızda bu şekilde. Bir kornaya basalım arkadaşlar. Kornanın şiddetini görün. Yani belki buradan çok fark edilmemiş olabilir ama korna gayet güçlü. Şunları kafasına takan arkadaşlarım var. Görüyorum forumlarda vesaire yerlerde, YouTube'da yorumlarda soranlar var. Bunlar arkadaşlar gayet sağlam. Yani böyle bir meylem vesaire kopacak bir şey değil. Zaten direkt şaseye bağlı, görüyorsunuz. İçi dolu demir bunlar. Veya boş demirler değil. Bunu istediğiniz kadar yük verin. Yani imkanı yok, bunu yerinden kopartamazsınız. Bunlar da arkadaşlar gayet sağlam, ayaklık vesaire. Bazı YouTuber'lar bunları gömüyor. Yok işte Çin kalitesinde beklersin falan filan. Yani Çin kalitesi dediğiniz, yani Çin kalitesinden kastınız nedir onu tam bilemiyorum, anlayamadım ama yani sağlamlığı gayet güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani böyle adi bir şey gibi hissettirmiyor yani. Görüyorsunuz. Gayet güzel.
Şu slider tasarımı vesaire gayet güzel duruyor yani. S R, Play to Win vesaire böyle. Kanatları da çok güzel duruyor. Bu, ar-, bu arada arkadaşlar bu kanatlar sadece görüntü için değil, çok da işe yarıyorlar. Aerodinami oluşturuyorlar motora. Mesela yüz elli veya yüz altmış kilometre saat hızın üstünde çıktığınız zaman ki çok rahat çıkabiliyor motor o, o hızın üstüne. Ee, aerodinamik bir duvar oluşturuyor ve motoru yere basıyor. Ve daha güzel hızlanmasını, daha dengede kalmasını, daha stabil gitmesini, ee, yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, bu motorun, e, çok güzel özelliklerinden birisi Brembo fren kaliperi. Frenler arkadaşlar, e, abartmıyorum veya motoru övmek için demiyorum, çok sağlam. A B S ile de çok güzel çalışıyor. Yani şöyle diyeyim size, iki yüz kilometre saat hızdan giderken, e, ön frene bir yumulduğunuzda zaten ters teleskopik çatal var. Çok güzel frenliyor. Böyle direkt önü yere yığıyor. Tak diye duruyor yani. Arkadaşlar arka frene gelecek olursak arka fren öyle çok aşırı böyle güzel değil. Şu şekilde güzel değil. Motorda tek kişi giderseniz, e, arka frenden bir şey beklemeyin. Çünkü motor zaten çok hızlı giden bir motor. Çok güçlü bir motor. E, kendi klasmanına göre. O yüzden yani zaten bütün yük önde olacağı için bazı arkadaşlar diyor ki işte arka fren çok bir işe yaramıyor. Şöyle işe yaramıyor. Arkada yük olsa her türlü işe yarıyor. Çünkü ben denedim. Rampa yukarıda iki kişiyken, e, arka freni denedim. Böyle en ufak bir kaçırma vesaire bir şey yok. Arka fren de güzel ama siz şimdi iki yüzden giderken arka frene basıp da motor beni durdursun bekleyemezsiniz. Zaten sürekli A B S devreye girdiği için arka teker, arka tekerin hafifliğinden dolayı çok bir şey anlamazsınız bu arka frenden. Bunu yük oldu mu anlarsınız yani, öyle söyleyeyim size. Arka fren de bence güzel. Ama kullanımını bilene güzel. Arkadaşlar bu kadar şeyden bahsettik. Ee, şu son olarak göstergeden bahsedeyim ve teknik özelliklere geçeyim. Arkadaşlar gösterge gayet güzel. Ee, büyüklüğü makul diyeyim size. Şöyle açtığımız zaman böyle bir selamlama bizi karşılıyor. Arkadaşlar göstergede çok özellik var. Yani hangisini diyeyim size? Ee, şunu da söyleyeyim unutmadan, motor çalışmıyorken, e, yani sadece kontak açıkken bile uzun farlar yanıyor. Selektör vesaire atabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar göstergeye geldiğimiz zaman şurada zaten tripleri şeyleri var. Trip, e, tuşları var. Geri, ileri, geri, yukarı, aşağı ve enter diye dört adet tuş koymuşlar. Bunlarla arkadaşlar yönetebiliyorsunuz bunu. Ya ben çok fazla özellik kullanan bir insan değilim. E, sadece şuradan mesela hararete bakıyorum. Canlı olarak elli yedi dereceymiş. Akü voltajı, menzil vesaire. Aşağı indiğiniz zaman böyle bir yol bilgisayarı tarzında bir şey var. İniyorsunuz, burada warning diyor. Yani motorun herhangi bir sıkıntısı varsa size söylüyor bunu. Servise kaç kilometre kaldığını söylüyor.
Yani burada bir sürü özelliği var. Dediğim gibi fakat ben hepsini kullanmıyorum. Telefonu e, Bluetooth'ta telefona bağlayıp telefonun rehberini vesaire buraya atabiliyorsunuz. Telefondan navigasyon aç, e, navigasyonu açıp buraya yansıtabiliyorsunuz. Ama yani navigasyonu yansıtıyorsunuz dediğiniz şöyle yani telefondaki navigasyonu birebir buraya yansıtmıyorsunuz. Sadece size e, şey yapıyor, komut veriyor buradan. Yani atıyorum yüz metre sonra sağa dönün, oradan sola dönün vesaire. Bu da güzel bir şey olabilir. E, müzik çalabiliyorsunuz telefondan. E, başka türlü burada zaten şeyler var. İki çeşit kadran var. Ben bunu kullanıyorum. E, bir sürü özelliği var arkadaşlar. Yani e, hız alarmı diyor. Atıyorum iki yüz ona git, e, iki yüz on bastım uyar falan filan. Zaman ayarı, parlaklık, otomatik parlaklık, trip reset, her şey var arkadaşlar. Vitese ne zaman, yani şunda şey diyor, vites at diyor artık yedi bin devirden sonra. Böyle özellikleri var arkadaşlar. Gayet güzel. Ee, kullanılabilir özellikler. Zaten A B S lambası vesaire de var. Arkadaşlar motor genel olarak güzel. Ee, yani alınacak bir motor. Şurada dörtlüsü var. Göstereyim. Fren hidroliği. Motor alınabilecek motor arkadaşlar. Ee, teknik verilerini de size söyleyeyim ve videoyu kapatayım. Ee, dediğim gibi aceleyle çekilmiş bir video. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Belki sonradan detayını çekerim. Arkadaşlar motor e, dört yüz kırk dokuz C C çift silindir. Üstten çift egzantrikli bir motor diyorlar buna. Ee, şey motor, paralel bir motor, paralel çift silindir. otuz dört buçuk kilowatt güç üretiyor. otuz dokuz Newton metrede tork üretiyor. otuz dört buçuk kilowatt arkadaşlar yaklaşık elli beygire denk geliyor. Yani kırk yedi, kırk sekiz, kırk yedi ila elli beygir arası. Genelde elli beygir düz diyorlar bu motora. Gidişi arkadaşlar çok güzel. Yani bu C C'ye göre alınabilecek en iyi motor diyeyim size. Ee, ben beğeniyorum. Yani şöyle M T sıfır yedi süren birisi, ee, bir arkadaşım vardı. O motoru sürdü dört yüz elli S R. Yani motordan indikten sonra şaşırdı. Dedi ki yani M T sıfır yedi ile bunun arasında öyle pek bir diyor fark ben göremedim diyor yani. Ee, o derece giden bir motor. Yani motor gayet güzel arkadaşlar genel anlamda. Al-, alınabilecek motor fiyatına göre. Yani fiyat performans ürünü diyeyim size arkadaşlar. Ben çok memnunum. Ee, en ufak bir problem yaşatmadı bana. Maşallah diyelim. Ee, yorumlarda arkadaşlar sormak istediğiniz soru vesaire bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Hepsine seve seve cevap veririm. Bu video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.